Merhaba arkadaşlar. Şu an size Geometry Dash oyununu tanıtacağım. Bu en soldaki yüz ifadesi olan düğmeye basınca karakter seçiyorsunuz. Benim karakterim mavi renk. Bu boyaya basınca boyuyorsunuz. Ben karakterimi yeşil renk yapınca gördüğünüz gibi her şey yeşil oldu çünkü karakterim yeşil. Tamamen mavi yapmak istedim. Ben de mavi yapıyorum. Burada karakterlerinizin şeklini seçiyorsunuz. Ben böyle istedim. Ortadakine basınca, yani YouTube işareti olana basınca oyun başlıyor. Çok dikkat gerektiren bir oyun. İlk bölüm bu. Dikenlere derseniz ölüyorsunuz ve oyunun şarkısı var. Böyle birkaç tane bölüm oynayabiliyorsunuz. Ben size 1 ve 2. bölümü göstereceğim. Dediğim gibi dikenlere derseniz ölüyorsunuz. Basılı tutunca da arda arda zıplıyor. Bu birinci bölüm. Ve bazen uçak moduna geçebiliyorsunuz. Şu dikene değerseniz zıplayıp ölüyorsunuz ve şu an ben uçak moduna geçtim. Burada hızlıca ard arda basarsanız karakteriniz birden çok kez zıplıyor ve uçak modunda böyle düşmeden duruyor. Ama en sona gelince böyle karakteriniz yerde durursa bir şey olmuyor. Checkpoint var ama eğer ölürseniz en baştan checkpointsiz oynayınca başlıyor. Bunun gibi yeni rekor kırdım. Buna basınca duruyor. Köşedeki durdurma düğmesi. Ona bastım şu an. Checkpoint'i açıyorum. Oyunu en baştan başlatacağım. O arada 1-2 metre ilerleyince kendisi checkpoint koyuyor. Gördüğünüz gibi yenilince o yerden başlıyorsunuz. Mesela demin koydu. Öldüm. Oradan başladı. Eğer kötü bir yere checkpoint koyarsanız orada hep ard arda ölüp duruyor. Doğru yere checkpoint koymak çok önemlidir.
Şu alttaki elmas olan yere basınca checkpoint koyuyor. 2 metrede bir de zaten otomatiken sen yenilince yeniden başla diye kendisi koyuyor. En sona gelince karakteriniz yerde durabilir uçak modunda. Çünkü zaten yerde diken yoksa uçak modunda yerde durmasında sakınca yoktur. Dediğim gibi sadece dikene değerseniz ölüyorsunuz. Oyunun şarkısı var ama ben şu an açmak istemedim. Birazdan oyun bitecek. İkinci bölümü de size gösteririm. Ve de bölüm bitince, bitmeden birkaç dakika önce tekrar uçak moduna geçiyorsunuz. Bölüm gittikçe zorlaşıyor. Her bölümün bir adı var. Eğer bölümün en başında gülen yüz varsa perfect ve çok kolaydır. Eğer çok çok mor ve kızgın surat varsa çok zor bir bölümdür. Ben şu an size o kızgın mor suratı göstereceğim. Bu Can't Let Go bölümü. Bu biraz zor. Gördüğünüz gibi şaşırmış gibi bir yüz ifadesi var. Bu demek ki normal bölüm. Ama böyle bir şey varsa çok zordur. Ben bunu checkpointsiz deneyeceğim. Bazen oyun ters dönebiliyor. Şu anki gibi. Ben bu oyunu checkpoint'li de deneyeceğim bu bölümü. Çok zor diyor. O kadar zor değilmiş. Şöyle geçiyorsunuz. O bölüm en zorlandığım bölüm. Ama şu sarı yerlere gelince ekstradan bir kez daha zıplamanız gerek. Bayağı zor. Eliniz çok fazla zıplamaya basarsa alışıyorsunuz ve birden fazla kez istemeden zıplamaya basınca oyun istemeden yenilme takıntısı yaratabiliyor. Şimdi ben size en zor bölümü göstereceğim. En zor bölümün adı Dash'miş. Gördüğünüz gibi bu Dash yazısı. Hemen yeniliyorsunuz.
İşte bundan önceki bölüm biraz zor. Sonraki bölümlerde önceki bölümü göstereceğim. Ben yine siz önceki bölümü görebilin diye gösteriyorum. Şu an açacağım. Çok zor. Ve de son bir bölüm var. O da mükemmel güzel. Galiba buydu. Evet bu. Zıplayın, zıplayın. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videomuz burada bitiyor.